TEM otoyolu Düzce geçişinde Ramazan Bayramı öncesinde akıcı bir yoğunluk yaşanmaya başladı. İstanbul, Kocaeli ve Sakarya gibi şehirlerden memleketlerine gitmek için araçlarıyla yola çıkanlar, Ramazan Bayramı'ndan 2 gün önce yola çıkmaya başladı. Düzce geçişinde yoğunluk oluşturmaya başlayan sürücüler için ekipler yolların açık kalması için bölgelerde çalışıyor. Yoğunluğun yarın daha da artması bekleniyor.